Annemlerin şu an benim eğitim gördüğüm yerde beni izlemesi, yaptığım yemekleri tatması beni çok heyecanlandırıyor.
Tunceli Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, iki bin yirmi beş Aile Yılı kapsamında öğrenciler ve velilerin buluştuğu özel bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. Yiyecek İçecek Hizmetleri Bölümü öğrencileri, atölyede hazırladıkları yemekleri velilerine ikram ederek hem heyecanlı hem de duygusal anlar yaşadı.
Tabakların yerini biz değiştirelim bence. Yani değişmesi gerekecek illa ki tabakların yeri.
Etkinlikte on birinci sınıf öğrencileri çökertme kebabı, onuncu sınıf öğrencileri ise Çemişgezek'e özgü peynir helvası hazırladı. Veliler hangi tabağın çocuklarına ait olduğunu bilmeden jüri olarak değerlendirme yaptı. Öğrenciler ailelerinin karşısında yemek hazırlamanın heyecanını yaşarken, veliler de çocuklarının yeteneklerini yakından görmenin gururunu hissetti.
Mutluyum, hem annem burada. Her gün evde annem hazırladığı için şimdi de ben hazırlayacağım. O, o yiyecek, hep o hazırlıyordu. Biz yiyorduk, şimdi o yiyecek. İnşallah iyi olur.
Normalde hep evde yemekleri annem yapar. Burada benim yaptığım yemeği tatması, şu an yarışmada olmak beni heyecanlandırıyor. Ee, arkadaşlarımla güzel anılar biriktireceğiz ailemle beraber. Ee, kimin kazanacağı belli değil ama inşallah kazanırım.
Oğlumuzun böyle bir etkinliğine katıldığım için çok mutluyum. Oğlum adına da çok mutluyum. Geldim, kendim gördüm oğlumun yaptıklarını. O ayrıca bir gurur verici bir şey. Yemeğini tattım. Öğretmenlerimize, çocuğuma teşekkür ediyorum. Bu güzel gün için, yani gururlandırıcı bir gündü.
Okul yetkilileri etkinliğin okul aile işbirliğini güçlendirmeyi hedeflediğini belirtti.
Aile yılı kapsamında e, öğrencilerimizle birlikte velilerimizi de etkin şekilde e, atölyelerimize çağırıp öğrencilerimizin sergilediği çeşitli yemekleri e, velilerimizin tatması ve jüri olarak değerlendirmesini istedik. E, böyle bir e, yarışma düşündük aslında. E, bugün e, on birinci sınıflarımız çökertme kebabı yaparak beş öğrencimizde beş velimize e, kimin tabağı olmadan e, sunarak e, bir değerlendirme yapacağız. E, aynı zamanda e, onuncu sınıflarımızda buraya ait olan, yani Tunceli iline ait olan e, Çemişgezek'in e, peynir helvası dediğimiz bir helvası var. E, onu yaparak sunacaklar. E, buradaki amacımız velilerimizi okulla işbirliği yapma, öğrencileri hangi ortamda eğitim gördükleriyle gösterme, aynı zamanda öğrencilerin kendi yeteneklerini velilerine de sergileyebilme hedeflenmiştir.
Gün hem öğrenciler hem de veliler için unutulmaz bir anıya dönüştü.